Bu akşamki Amatörfutbol.net'in konuğu Ambarlı Spor Kulübü Başkanı Hakan Liman. Hakan Liman takımın başında tabii ki bugün. Ancak ona bazı sorularımız olacak. Başkanım, şu andaki durumunuz nedir? Konumunuz nedir? Yeni bir takımsınız.
Biz yeni bir takım değiliz. Aslında Ambarlı bu bölgenin en eski yerleşik, yani avcılardan daha önceyiz, daha eskiyiz biz.
Evet, köklü. Şuraya bak.
Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nda kullandığı bir semtimiz Ambarlı. Avcılar yokken Ambarlı vardı.
Evet.
Spor kulübü olarak biz eskiden vardık. Ambarlı Deniz Gücü olarak ismimiz değişti. Sonra bir ara bayağı bir kapalı kaldık. 2000'de bir hamle yaptık Ambarlı'daki kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla.
Evet.
2000'de yeniden kurduk takımı, kulübü kurduk.
Hı hı.
Ve ikinci amatörde mücadele ettik. 14-16 miniklerde.
Hı hı.
Şu an bu sene için 2007-2008 sezonu içinde minikler ve 16-18 A genç olarak mücadelemizi vereceğiz inşallah.
Hı hı. Ama daha önce de aktif değildiniz herhalde bu kadar. Hani siz yeni mi başkan oldunuz? Ben tam olarak evet.
Ben bu sene başkanım, yeni başkanım.
Bu sene başkan oldunuz ama bu kadar aktivite yoktu. Yani geçen sene biz mesela Ambarlı Kulübü'nü pek tanımıyorduk. Hatta gelmiyorduk. Biz sadece basketbol takımını biliyorduk Ambarlı'nın.
Yok, Ambarlı Işık Sporu, Türkiye Elektrik Kurumu'nun.
Evet, Ambarlı Işık Spor'un. Evet.
Tabi Ambarlı olunca biz de bir hoşumuza gidiyor ama hiç bilgimiz, hiçbir irtibatımız olmadı.
Evet.
Biz futbolla ilgileniyoruz sadece.
Evet.
Keşke basketbolu da gücümüz yetse basketbola da girsek, voleybolu da, ama tabii ki koskoca birincilik takımlarının ekonomik durumları ortadayken herkes haddini bilmeli diyorum ben.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun. Bundan sonraki yani futbolcu durumunuz nedir?
Valla şimdi biz işte eskiden
Kendi semtinizden mi aldınız yoksa?
buradan tabii buranın çocukları genelde eski kadromuzdan da bir 5-6 kişi var.
Evet. Hı hı.
Geri kalanların hepsi işte bayağı bir başvuru oldu.
Evet.
Gençlerimiz bayağı bir istekli futbola karşı, spor yapmaya karşı, ne güzel.
Hı hı.
Bizde kimseden bir ekonomik gelirimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. İşte sağ olsun belediye başkanımızın verdiği bir yer var. Oradan bir kira alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlarla yönetim kurulu olarak para topluyoruz.
Hı hı.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kendi yağımızda kavrulmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın.
Rica ederim.
Sağ olun.
Tamam. Bekleriz her zaman.
<laughs> İyi akşamlar. Bu akşam Hakan Liman'ı ağırladık konuğumuz olarak. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Yo, Sagopa Kajmer, derin darbe. Başla! Yarını olmayan dünlere yazılmış her şiir ve şair olmuş her fikir ki kaleme düşmüş her sözü. Hep karanlık anlatıldı şarkılarda gün yüzü. Yalpalayan.